Tekrardan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fatih ile beraber pistte bir şeyler deneyeceğiz bu arabayla. İlk defa çıkacağız M üçle. Yani çekincelerim var. Bu arabanın inşallah bir sorun yaşamayız. Hadi gel Fatih. Dur zaten olay o. Nasıl?
Ortam bayağı iyi.
Fatih yemin ediyorum hayatım boyunca şunu düzgün yapıştıramadım. Bence güzel ilerledi.
Ekranın kapanması normal mi?
Normal. Tabii standart baloncuk yine. Ulan bayağı balon oldu lan. Neyse kurcalamayayım da. Evet şimdi diğer şeyi yapıştıracağız. Çok sağlam arabalar var yalnız ha.
Bizim çıkacağımız seansta <laughs> değildir herhalde.
Seansta değildir inşallah.
dört beş tane makine var yine.
Tabii.
Zor mu abi abi?
Hayır, çok kolay yapışıyor aslında, problem orada. Evet Fatih. Ya burası çok heyecanlı, keyifli bir ortam. Herkesin deneyimlemesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum ben.
Lastiklerimiz çok iyi değil ama.
Hala bizim lastiklerimiz biraz kötü. Markası kötü. Oğlum bu balık gözü gibi çekiyor lan. Evet, arabalar çok geçerli bu arada.
Burak abi şu bizde çıkacak.
Hangisi? Porsche mu? Şimdi Fatih sen otur, ben kahveleri alayım. Şurada biraz güneşlenelim. Ne yapalım? Evet arkadaşlar. Şu çöpü bir tutsana Fatih. Koyacak yer bulamadım. Şimdi burada birazdan kalkıp arabaları detaylıca göstereceğim. Neler var. En azından hepsini değil, çok ara. yüz doksan tane araba varmış bugün. Gözüme güzel gelenlerin hepsini sırayla Fatih ile beraber incele incele anlatacağız. Değil mi Fatih? Vallahi ben
Bir, bir süre ta, tap, tap süre yapmaya çalışacağım bir tur.
şöyle ilk tur muhtemelen bir gezenti yaparız. Biraz sıkarım, biraz yavaş giderim falan.
Aynen. Aynen.
İkiye dönerken oturmaya başlarız. Çünkü freni de ısıtmam lazım. Tekte oturursam yakar freni. Sesler muazzam ya.
Motor mu abi? Motor da herhalde çok hızlı geçti abi.
Motor seanssız motorcu görmedim ki.
Bir sonraki proje ne abi?
Bir sonraki proje bu arada bu pist gününden sonra muhtemelen bir M üç ile ayrılma hikayesi var. Ayrılabiliriz yani. Hadi sen de gözüksen fena olmaz ama. Şimdi işte M üç'te yollarımızı ayırabiliriz. Ondan sonra bir
Çok kafada çok şey var yani.
Çok şey var ya. Duruma göre biraz ama güzel bir proje gelecek. Ha, M üçten iyi olur mu olmaz ama. M üç, E kırk altı. Aynen. Güzel olabilir. Arabalara biraz bakalım mı ya, dolanıp şöyle.
Neredeki şura, şuraya gezelim mi abi? Bak şu girecekler ya.
Ha aynen, gel şöyle bir gezelim.
Abi şeyden alıp.
Lastikleri mi?
Hı hı. Bir tık.
Oğlum ayarını nasıl tutturacağız ya?
Ben tuttururum.
Ya.
Vallahi tuttururum.
Ya.
<laughs>
Fatih.
Ayarlayacağım ben abi.
Kaç?
otuz dört.
Hepsini otuz dört yap. Evet, lastik basınçlarını da indiriyoruz. Şimdi bizim seansta çıkacak olan arabalardan birkaçını anlatayım. Bizim araba. Arkasında bir i yirmi N. Bir Type R var. Aa, bu tehlikeli. Eğer ki bu araba yazılımlı falansa geçmiş olsun. Çok i yirmi N var ya. C kırk üç, bir Tesla. Bunlar burada hızlı ama abi tabii daha gelecek olan arabalar var. Bu da bizim iki seans olduğu için daha hani şeye çok var. Seansın başlamasına. Birinci seansın arabalarından göstereyim biraz. Aa, bu çok güzel. Bu da çok güzel. Abi o nedir ya? Ne yaptın Fatih?
Uğur abi bunun şeyini
İndi mi hepsi?
abi hepsi indi de bunun kapağı nasıl siyah güzel duruyor değil mi?
Siyah çok güzel ya.
Şeyi yine boyasında şeylikler var. Bunlar da kronik abi. Şuralar gidiyor.
He.
Ya burası çok güzel, çok eğlenceli. Bizim daha çıkmamıza bir buçuk saat var.
Evet ya. Bu ara bir dahaki bir dahaki etkinliğe bir daha gelelim ya.
Dik tut. <laughs> Gelelim mi?
İyiymiş abi.
Sardı mı?
Aynen.
Sen bir de içeriği gör.
<laughs>
Bu arabayla çıkacağız. Sen bir de Mustang'de çıktığında olsaydın keşke.
Niye?
Bambaşkaydı o. Şimdi bunda bir çekincem var yani. Bir iki turdan sonra alışırım bu arabaya.
Sen bu arabaya hiç güvenmiyorsun. Uzun yola bile çıkmıyorsun abi.
Güvenmiyorum.
<laughs>
Ya çünkü psikopat ne yapacağı belli olmuyor çok fazla. Ama şey, Mustang mesela kestirebiliyorsun. Oğlum limitleri zorladım burada. Şimdi ben bu arabayı D S C off kullanamam burada.
Şu peki senin anılarını canlandırıyor mu?
Evet.
Bir gidelim mi oraya?
Gidelim inceleyelim. Bu zaten Sinan'ın arabası.
Ha, onun arabası mı abi?
Aha.
Ne motor ne?
Standart.
N on üç.
N on üç. Ama bir severim. Eğer ki kanalımda izlemediyseniz falan. Keyifli.
Geldi. <laughs> Araba kullanmayı tam olarak bilmeyen kişilerin altına çok güçlü arabalar geçtiği için bir de millet birbiriyle yarışıyor abi.
Aynen. Burası o yüzden şu an tehlikeli. Aynen.
Hadi ya. Şeyler var ya.
O biraz tehlikeli ama onun dışında sıkıntı yok.
otuz dördün oradayım ya.
Briefingi de hallettik. Şimdi bizim yarım saat kaldı.
Yo, izleyebiliyorsun.
Ne? Onun da şarjı olmayabilir ama ya.
Yani elde tutmalı olan bende kalsın. Bir tanesi cam, bir tanesi kask.
Ha benim balaklavam varmış lan. Sen aldın mı?
Aldım aldım.
Tamam onu takayım o zaman. Oğlum bu ne lan? bir, iki, üç, dört, beş tane arasaltı var. Çok tatsız. Ya bunlarla iyi ki aynı seansa çıkmadım. Korkunç. Şimdi bizim araba da tamam hani beş yüz yirmi beygir civarında. Ama bunlarla başa çıkamam ki ben abi. Benim lastiklerim kötü. Beni geçer mi lan?
Yok be.
Değil mi?
Saçmalama abi.
Bütün araba sevenlerin hepsinin bulunduğu bir yer.
Bozma, devam. Tam sınırda, biraz daha var.
Bizim lastikler.
Evet, gitti. Çok iyi girdim. Basma. <laughs> O dumana bak. Ne tuttu be.
Fatih gel gel. Lastik kenarlarına bak.
Pist gününün de sonuna geldik. Nasıldı? Sen de biraz söyle bir şeyler.
Bayağı iyiydi abi.
Değil mi?
Ama biraz lastikle gelmek lazım.
Lastik farkı çok önemliymiş harbiden. Çünkü biz Nexen markalı bir lastikle çıktık. Michelin falan olmuş olsaydı burada bambaşka bir şey konuşuyor olurduk. Bu lastikler ya zaten inşallah o buranın fotoğrafçıları var işte hani oradaki fotoğraflarda inşallah vardır yani.
Dumanlı fotoğraf vardır illa ki.
Çünkü her virajda duman bıraktık yani arkamızda.
Bu viraj abi işte.
Yok, bu start finish'in sonrasındaki viraj. Yani böyle bir virajda bildiğiniz şerit bıraktım oraya yani komple. Çünkü her tur artık aynı yerlerde. Biraz arabayı göster Fatih artık. Benim anlatacak bir şeyim yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.